Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni gelen BELEŞ SHOWTİME LEWANDOVSKİ nasıl alınır? BELEŞ Player of the Week'ler nasıl alınır? Yeni gelen özellik nedir? Yeni gelecek olan epikler nedir? Bu videoda tamamen bunlardan bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce like atarsanız, kanala da abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Hocam öncelikle gelelim Lewandowski'ye. Bu Lewandowski nereden alınıyor? Görevlere giriyorsunuz. Burada dokuz yüz milyon indirme kampanyası var ve burada ilerlediğiniz, maç yaptığınız takdirde solda gösteriyor. Galibiyet aldığınızda iki kare, beraberlik veya mağlubiyet aldığınızda bir kare ilerleyecek şekilde kırkıncı adıma ulaştığınızda size Robert Lewandowski veriyor. kırkıncı adımda Robert Lewandowski'nizi alabiliyorsunuz. Lewandowski'nin özelliklerine birazdan bakacağız. Aynı şekilde burada Player of the Week kampanyası var. Buradan da seçmeli Player of the Week alabiliyorsunuz. Ama şöyle ki göstereyim. Gördüğünüz bu Player of the Week'i almak için normal Player of the Week'ten dört tane açmanız gerekiyor. Yani bütün haklarınızı bitirmeniz gerekiyor. Bunu bitirdiğiniz takdirde oyun size buradan istediğiniz bir kartı seçme hakkı veriyor. Burada da güzel kartlar var. Haaland gibi. Onun dışında hocam görmüş olduğunuz gibi buraya üç tane epic geldi. Bu epiklerin üstünde görüyorsunuz Low Screamer diyor. Yani bu özellik ne oluyor kısaca? Aşağıdan şut vurmasına yarıyor. Oyuncu aşağıdan sert şutlar çekebiliyor hocam. Aklınızda bulunsun. Bence güzel kartlar. Açılım yapacak arkadaşlar için, biriktiren arkadaşlar için söyleyeyim buradan. Açılabilecek kartlardan, paketlerden birisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü yeni bir özellik gelmiş ve bu özelliği getirirken üç tane Low Screamer'la getirmiş. Yani şöyle bir şey var. İlk bombacılar geldiğinde de hatırlıyorsunuz. Üçü baba bombacıydı. Bilmem. Anlayanlar anladı. Çok daha güzel yerden isabetli şutlar çekmenize yarıyor bu özellik. Hocam şimdi gelelim. Bu oyuncular kaç alıyor? Oyunun verdiği beleş Lewandowski'dir. Kaç oluyor? Yeni gelecek epikler kaç oluyor? Nelerdir? Bakalım, gidelim, gösterelim. Geçtik. Carlos yüz dört oluyor. Roberto Carlos hücumcu bek. Şut gücü yüz iki. Hız hızlanması çok iyi. Ve tabii ki de neyi var? Bu adamda Low Screamer dediğimiz olay var. yüz dört bence çok güzel bir kart. Ben çok beğendim. Yani Carlos için en iyi özelliklerden biri olmuş. Bilirsiniz zaten Carlos'un şutlarını. Bu özellikle bence daha da iyi olacağını düşünüyorum. Geçelim diğerine. Burada yüz beş Steven Gerrard'ımız var. Şut gücü doksan dört. Ee, tam orta saha olarak gelmiş.
Pasları fena değil. Buna özel basım yapıp belki daha iyi bir hallere getirebiliriz. Ben bunu da beğendim. Güzel bir kart. Güzel bir kart. Pasör bir kart olduğunu düşünüyorum. Yani çok fazla şuta yönelik bir kart değil veya orta saha ileriye yönelik bir kart olduğunu düşünmüyorum. Pasör bir kart olarak gelmiş. Güzel kart, açılabilir ama bence Carlos şu an daha iyi bundan. Burada bir tane Rivaldo var ki bu Rivaldo beni benden aldı. Çok iyi. Bak. Çok iyi. Dribbling yetenekleri olsun, bitiriciliği olsun, şut gücü falan olsun. Yani çok iyi kart. Carlos, Rivaldo. Bu ikisi baba kart. Söylüyorum. İkisi baba kart. Hocam şimdi geçelim. Lewandowski kaç oluyor bir bakalım. Hocam geldik. Robert Lewandowski yüz iki oluyor. Fırsatçı golcü olarak. doksan iki doksan beş ofansif yetenekleri. Yani çok da iyi olduğu söylenemez hocam. Çok da iyi olduğu söylenemez. Bitiriciliği doksan ikide kalmış. Ben biraz daha fazla bir bitiriş, bitiricilik beklerdim. Özel basım falan yapılırsa belki, yani çok da iyi bir forvet değil. Çünkü otuz yedi yaşında adam daha yani. Oyun zaten beleş bir şey veriyorsa bil ki orada bir şeyler olur. Hayırdır yani. Bir şaşırırsınız. Bu, burada da bir saçmalamışlar gibime gitti. Oynar mı? Olmayan arkadaşlar için oynar. yüz iki kart. Babalar yeni epik olarak Gvardiol, Van de Ven ve Alisson Becker geliyor. Hocam görmüş olduğunuz gibi Gvardiol şu an seviyeleri belli değil ama hücumcu bek ve bakıyoruz ki yıkılmaz kalesi, bombacı özelliği var. Bir bek oyuncusunda bombacı özelliği neden olur? Şimdi bunu sorgularım. Bombacı Gvardiol. What are you doing Konami? What are you doing? Neden? Bek oyuncususun sen, gidip gol mü atacaksın ya? Burada bir Van de Ven var. Yok edici olarak gelmiş. Açı daraltma. Yani ben bunun çok iyi olacağını düşünmüyorum. Çünkü öyle göze çarpan bir özelliği yok. Hava üstünlüğü var. Bu adam büyük ihtimalle boyundan dolayı benim Magalhães gibi bir oyuncu. Bu adam top indirecek bir adam. bir doksan üç boyu var. Hava üstünlüğü var. Keşke yıkılmaz kalesi falan olsaydı. Yeni stoperlerde genelde o da oluyor ama bunda yok. Bence iyi bir kart değil. Ve burada Alisson Becker. Bence bu Alisson çoğumuzun arayacağı bir kaleci olacak. Çünkü hücumcu kaleci oyuna zor geliyor genelde. Zamanında Neuer gelmişti. Ben açmadığıma pişmandım ama Alisson Becker ben iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Bu kartın özellikle iyi bir kart olduğunu düşünüyorum. Tahmin olarak yüz beş yüz altı oluyordur. Hücumcu kaleci baba gibi oynar söyleyeyim. Açacaklara duyurulur. Baba gibi bir kart. Haberiniz olsun. Ve son olarak burada bir paket gelmiş.
Barcelona paketi bu alınır mı diye sorarsanız bence içindeki oyunculardan dolayı değil, teknik direktöründen dolayı göz gezdirebilirsiniz. Top çevirme oyunu oynuyor. Hızlı kontra atakta seksen sekiz oynuyor. Bence gayet iyi. Alçaktan pas ve top sürmeye artı bir güçlendirmesi var. Bağlantı oyununda ise çapraz uzun pas diyor. Yaratıcı oyun kurucu ve boşluk kollayan istiyor. Jose Mourinho gibi bir tarzı var. Ama bu biraz daha sanki kanattan oynuyor gibi. Yani bilemedim. Jose Mourinho'nuz varsa bunu almaya gerek var mı? Hızlı kontra atak oynatıyorsanız bence yok. Top çevirme oynatmak istiyorsanız da alabilirsiniz. Bence. Jose Mourinho'su olup da hızlı kontra atak oynatan adam bence bunu almasına hiç de gerek yok. Oyuncular için de bence alınmaz. Çünkü oyuncuların çok da iyi olduğunu düşünmüyorum. Genelde buradaki paketteki oyuncular zaten biliyorsunuz. Teknik direktör geldiği için paketteki oyuncular yani koleksiyonluk oyuncu olarak alabilirsiniz. Videomuzun sonuna gelelim. Anlatılacak her şeyi anlattık. Sizden ricam şöyle bir videoya güzel bir like atarsanız, kanala da abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Yarın çok daha güzel bir videoyla karşınızda olacağım. Haberiniz olsun. O zaman yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.